AK Parti'nin yeni yönetimi. Analizimize başlarken belirtelim, niyetimiz kimseyi incitmek veya kimseye tavır almak değildir. Dilimizin döndüğünce doğruları söylemek ve tavsiye etmektir. AK Parti 7. olan kongresini yaptı ve Seher Ünsal hanımefendi başkanlığında yeni yönetim göreve başladı. Hayırlı olsun, başarılar dilerim. Rahmetli Bölükbaşı, ben lafı ortaya konuşurum, herkes nasibini alır dermiş. Ben de söylüyorum, nasibine pay düşen alır. AK Parti camiasında ve çarşıda çok eleştirilen konuyla başlayayım. Seher Hanım atanınca parti büyüklerinden bir komisyon kurmuş kendi başkanlığında. Mehmet Şahin, Aydın Kahraman ve Emin Dulkadir Beylerden oluşan. Hatta kısa süreliğine Avukat Erdal Gürsoy'un da bu komisyonda bulunduğu söyleniyor. Sayın Erdoğan'dan yetki alan Seher Hanım ve parti büyükleri, yönetime girmek isteyen yüzlerce kişiyi mülakata tabi tutmuşlar. AK Parti'ye bağlılıklarını test etmişler. Hadi komisyonu anladık, OHAL valisi gibi yetkili görmüşler de lakin, çarşıda deve dişi gibi gördüğümüz koca koca adamların komisyon karşısına süklüm büklüm sözlüğe çıkan ilkokul talebeleri gibi çıkıp partiye bağlılıklarını ispata çalışmalarına ne demeli? Seher Hanım pek çok kişiyi arayarak sizi yönetimde görmek istiyorum demiş, bunda parti kurucuları da var. Lakin hiçbiri listede kendini bulamamış. Daha da ilerisi, eski vekillerden bazıları aranarak listeye isim vermeleri istenesiymiş ama isim vermesine rağmen listeye alınmamış. Ben Seher Hanım'ı yürekten tebrik ediyorum. Seher Hanım, ben il başkanıysam başkan vekil tanımam, ekibimi ben kurarım diyesiymiş. Ben diyenlerin yalancısıyım. Yönetim listesini takdir komisyonunda bulunan 3 parti büyüğü belirleyesiymiş. Bu parti büyüklerinden Aydın Bey listeye en çok isim yazdıran kişi olarak biliniyormuş. Yönetim şehrimize hayırlı olsun. Bizim bildiğimiz yönetim oluşturulurken şehrin dinamikleri, aşiretleri, oy potansiyelleri dikkate alınır. Burası büyük şehir değil, Kırşehir'de dengeleri gözetlemezseniz seçimde yüz yüze bakmakta zorlanırsınız. Kırşehir'de 3 büyük aşireti sayın derseniz birine Yağmurlu dersiniz ama il yönetimine yağmurlu bir kişi alınmamış. Parti büyükleri işin iyisini bilirler. Ancak Aydın ve Emin Bey Dulkadirli olduğundan herhalde Dulkadirli köylerinden 7-8 kişi yönetime alınmış. O arada Sayın Başkan'a bir dost ikazı yapalım. Çok konuşulduğu için söylemek zorunluluğu hissettim, ihale takibi konusunda başınız çok ağrıyacak gibi demedi demeyin.
Kurbağaya sormuşlar, neden konuşmuyorsun diye, kurbağa da söyleyecek çok lafım var ama konuşunca ağzıma su doluyor, demiş. Aslında söylenecek çok söz var ama adımız partiliye çıkmış, aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık, misali fazla uzatmayalım. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler.